Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün Discord için bot kodluyoruz. Öncelikle bir Discord kanalından bahsetmek istiyorum. Kanalımızın ismi Kod Yaz. Siz de Kod Yaz Discord sunucumuza gelip bizimle beraber kod yazabilirsiniz. Sunucumuzdaki tüm botları kendimiz kodlayacağız ve destek ve yardım için kanalımıza gelmeniz yeterli. Bize sormanız yeterli. Şu anlık birkaç arkadaşım bulunuyor. Siz gelince daha kaliteli içerikler sunacağız. Hadi geçelim. İlk öncelikle indirmemiz gereken şey node.javascript. Bunu indirmemizin sebebi botumuzu JavaScript dilinde kodlayacak olmamız. Ve bu da onun için bir eklenti diyebiliriz. Onun dışında kullanacağımız diğer program, ondan önce node.javascript'in nasıl indirildiğini göstereyim. Direkt Google'a node.javascript yazdığınız zaman ilk site bu olacaktır. <clears throat> Karşınıza böyle bir pencere açılır ve buradan Recommended for Most Users kısmına basın derim ben. Basıyoruz ve böyle bir setup iniyor. Bu setup'ı daha önce indirdim. Ben indirmeyeceğim. Daha sonra bize bir kod editör lazım. Kullanacağım kod editör Visual Studio Code olacak. Farklı kullanabilir misiniz? Kullanırsınız. Atom kullanabilirsiniz. Aklıma başka gelmedi şu an ama kullanabilirsiniz. Bunu da indirmek için Visual Studio Code yazıyoruz ve ilk çıkan siteye giriyoruz. Ve böyle bir kısım çıkıyor. Buradan Download for Windows'a basıyoruz. Daha sonra böyle bir yazı çıkıyor ve indirim otomatik olarak başlıyor. Saklaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi indiriyor. Bu da bende yüklü. İptale basıyorum. Bunları kurduktan sonra devam etmenizi öneriyorum. Aksi takdirde yapacağınız işlemler olmayacaktır. Sonra masaüstümüze gelip yeni bir klasör oluşturacağız ve botumuzun, yani klasörümüzün ismini koyalım mesela. Soft bot koyacağım ben. Buraya gelip klasörü açıp Shift sağ tıka basıyoruz ve PowerShell penceresini buradan açına basıyoruz. Siz de PowerShell penceresini buradan açın demez de CMD komut penceresini buradan açın diyebilir. Hiç önemli değil. Yaptıklarımı yapmaya devam edin. Bu pencereye npm init komutunu yazıyoruz. Ve görüyorsunuz karşımıza package name adlı bir kısım geldi. Package name projemizin ismidir. Buraya ben soft alt bot koyacağım. Version ben buraya 0.0.1 yazıyorum. Yani 0.0.1 versiyonunu öneriyorum. Description önemli değil aslında bunu yazmamız. Onun için ben de yazmayacağım. Entry point index.javascript yazıyoruz. Test komutu ise node nokta node boşluk index Nokta JavaScript olacak. Git repo ya işte <laughs> orada yazan kelime tam okuyamadım. Bu GitHub hesabınız varsa işe yarayacak bir komut. Benim GitHub hesabım olmadığı için kullanamayacağım. Keywords, anahtar kelimeler önemli değil. Author, sahip. Ben buraya kendi nickimi yazıyorum ve Enter'a basıyorum. License, yine ISC yazıyoruz license kısmına ve Enter'a basıyoruz. Böyle bir kısım geliyor. Bu bizim package.json'umuz olacak. Bunlar tamam mı diye soruyor. Enter'a basıyoruz. Ve klasörün içine baktığımız zaman package.json oluşmuş durumda. Bunu kapatabiliriz. Sonra Google'ı yeniden açıyoruz ve girmemiz gereken kısım Discord Developer yazıyoruz ve burada Discord Developer Portal diye bir kısım geliyor. Buna basıyoruz. Böyle bir kısım gelecek. Applications kısmı gelecek. Buradan New Applications kısmına basıp aplikasyonumuzun ismini yazıyoruz. Buraya Soft Bot yazıyoruz ve Create'e basıyoruz. Böyle bir kısım gelecek. Ben buraya bir logo yapmıştım. Uğraşmıştım. Onun için masa üstünden masaüstü Discord ve hangisini koysam? Şunu koyacağım. Save Change diyorum. Bekliyoruz. Bakın geldi. Bu kısımdan sonra bot kısmına gelip Build a bot kısmından Add bot'a basıyoruz. Yes, do it diyoruz. Yine ismini soft bot yapacağım. Buradaki kısımlardan ben public bot'u işaretlemenizi öneririm. Public bot nedir? Şimdi biz bir soft bot kurduk. Bot kuracağız. Bu botu kurduğumuz zaman sadece bir sunucuda mı olsun yoksa farklı sunucularda da olabilsin mi diye soruyor. Bunu da seçeceğiz ve botumuz oluşacak. En son buradaydık. Buradan sonra yapacağımız şey botu davet etmek olacak. Onun için yeni bir sekme açıp Discord Bot Calculator yazıyoruz. En başta çıkan Discord Permission Calculator kısmına basıyoruz. Burada görüyorsunuz, botumuzu bu sayfadan davet edeceğiz. İlk öncelikle botumuzu sahip olmasını istediğimiz özellikleri seçiyoruz. Ben text permission'la general permission'daki seçenekleri seçiyorum. Sizin de seçmenizi öneririm. Evet. Bu client ID kısmına buradaki client ID'yi copy yapıyoruz ve buraya da paste yapıştırıyoruz. Link kısmı var, görüyorsunuz. Link'e basıyoruz.
Evet, softbot Discord'a bağlan. Sunucu set yazıp ben kod yaz kısmına basıp devam et diyeceğim. En aşağı gelip yetkilendire basıyorum. Buradan ben robot değilim işaretliyorum ve görüyorsunuz yetkilendirildi. Şimdi Discord kanalıma giriyorum. Bakın, softbot geldi. Peki biz bunu nasıl online yapacağız? Bakın. Görüyorsunuz, ben birkaç deneme yapmıştım. Birkaç arkadaştan yardım da aldım. Ping komutunu bile denedim. Onlara da geleceğiz. Hiç sıkıntı yapmayın. Burayı kapatıyorum. Botumuzu sunucumuza nasıl çağıracağız? Buna geçelim. Şimdi kod yazma kısmına geleceğiz. Visual Studio Code'u açıyoruz. Bu welcome kısmını kapatıyoruz. Buradan file'dan new file kısmına gelip geliyoruz. Bu sağ altta plain text yazıyor. Buraya JavaScript yapıyoruz. Bakın, şu ikinci basamak ve gördüğünüz gibi JavaScript dilinde yazmaya başlayacağız. Kodlamaya geçmeden önce yapmamız gereken şey discord.javascript'i yüklememiz olacak. Aşağıda kalıyor. Buradan softbot kısmına gelip shift sağ klik yapıp PowerShell penceresini buradan açına basıyoruz. Buraya bir dakika, npm install discord.javascript yazıp enter'a basıyoruz. Bekliyoruz. İndi. Evet, kod yazma kısmına geçiyoruz. JavaScript olarak tanımladık. İlk önce const komutunu kullanacağız. Daha sonra Discord yazıyoruz. Bu kısımda Discord'u tanıtıyorum. Daha sonra require yazıyorum ve bunu da gerektirir anlamında kullanıyorum. Buraya da discord.javascript yazıyorum ve sonra noktalı virgül koyuyorum. Bu ne demek? Discord gerektirir, yani Discord çalışması için gerektirir Java discord.javascript diyor. Ardından botu tanımlayacağım. Const yazıp client yazıyorum. Client diyorum ben genellikle. Daha sonra new yazıp discord nokta client yazıyoruz. Bunu yazmamızın sebebi diyoruz ki client yeni bir Discord client, yani yeni bir Discord uygulaması diye tanıtıyoruz. Sonuna parantez açıp kapatıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Daha sonra ise bot giriş yaptığı zaman çıkacak olan mesajı yazacağız. Oraya gelecek olup client nokta on parantez içinde bir de tırnak içinde ready yazıyoruz. Yani hazır olduğunda Şuraya bir virgül koymamız lazım ve bir parantez daha açacağız. Daha sonra şöyle birazcık yapıp bir boşluk bırakıp böyle bir ok yapıyoruz. Daha sonra süslü parantez koyuyoruz. Şuradaki boşluğu silelim. Bunu da alta atıyoruz. Daha sonra console.log yazacağız. Parantez içi açıp tırnak işareti. Bu da konsolda çıkacak olan yazıyı gösterecek bizlere. Buraya da işte botunuz başarı ile giriş yaptı yapıp düzeltiyoruz. Daha sonra bizim bir de token kısmı, yani botumu bizim botumuz olduğunu tanımlayacağımız kısım var. Oraya geçelim. Şuraya bir noktalı virgül koyup konsol yok. Bir saniye, console.log in deyip öyle mi yapıyorduk? Sonra token yazacağız. Umarım doğru yazıyorumdur. Bu token kısmına token'ımızı yapıştıracağız. Discord Developer kısmına gireceğiz. Bakın, bot kısmına geldik. Discord Developer App kısmından bot kısmına geldik. Botun burada token'ı var. Buradan copy'ye basıyoruz ve kopyalanıyor. Bu regenerate nedir? Botunuzun kodunun çalındığını düşünüyorsanız buradan regenerate yapıp başka bir kod alabilirsiniz. Sonra buraya token kısmına yapıştıracağız. Bakın, gördüğünüz gibi. Sonra bunu kaydediyoruz. Softbot kısmına index.javascript dosyası olarak kaydediyoruz. Ve kaydete bastım. Bu dursun. Bu da dursun. Buraya notlar almıştım. Index kodları falan. Bakın, görüyorsunuz. Sonra buraya gelip shift sağ tık yapıp PowerShell penceresi ya da CMD penceresiyle açın yazıp buraya node index.javascript yazıyoruz ve hop, bir saniye, bir yanlışlık yapmışız. Sorunu öğrendim. Yaptığım hatayı buldum. Burada console.login yazıyormuş. Fakat client.login olacaktı. Siz de değiştirin arkadaşlar. Sonra girelim tekrar softbot kısmına. Shift sağ klik yapıp PowerShell penceresini açıyoruz ve buraya node boşluk index.javascript yazıyoruz. Hay yani Client.login. Bir saniye. Yaptım arkadaşlar. Sıkıntı şuymuş. Buradaki login kısmı iyiymiş. Ben büyük I yapıyordum. Tekrar deneyelim istiyorsanız. Shift sağ klik yapıyorum. PowerShell penceresini buradan açıp diyorum ve node index.javascript yazıp enterladığım zaman botunuz başarı ile giriş yaptı diyor. Bizim bu yazıyı renklendirmek istiyorum ben. Siz de renklendirmek istiyorsanız burayı kapatıyoruz ve yeniden açıyoruz. Bunu yapıp şöyle bunu da kapatıyorum. Softbot'a gelip shift sağ klik yapıp yeniden bir şey yanlış oldu. Softbot kısmına gelip shift sağ klik yapıyoruz ve PowerShell penceresini buradan açın diyoruz. Daha sonra npm install chalk yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bu chalk nedir? Bu var komutu ile çalışan bir yazıyı italikleştirmemize, kalınlaştırmamıza sağlayan bir araçtır. Bir de rengini değiştirmemizi sağlayan bir araçtır. Şimdi ona da geçelim. Evet. Chalk'ı tanımlamamız gerekecek. Burada görüyorsunuz Discord'u tanımladık. İşte botumuzu tanımladık. Bir de chalk'ı tanımlayacağız. Onun için yine const komutunu kullanıp chalk yazıyorum. Eşittir yapıp require yazıyorum ve buraya chalk yazıyorum. Daha sonra console log, buraya birkaç kısım alalım. Var'la çalışacağız. Var yazıyoruz. Bir saniye, yanlış oldu. Bunu silelim. Şunları bir şey yapıp bir saniye. Buraya var log şöyle var log eşittir chalk nokta blue parantez içinde buradaki cümleyi alacağız. Buraya yapıştıracağız. Sonra da noktalı virgül koyacağız. Sonra console log'un içindeki bu cümleyi sileceğiz ve buraya log yazacağız. Yani diyoruz ki burada işte bu kelime mavi ile yazılacak. Console log'da da gözükecek anlamında. Şimdi bunu Ctrl S ile kaydedelim ve softbot kısmımızı sağ tıklayıp PowerShell ile açıyoruz. Buraya node boşluk index.javascript yazıp enter'a basıyoruz. Aa, yanlış oldu. Bir saniye. Nerede yanlışlık yaptım? Var log chalk nokta, yani hatayı anladım arkadaşlar. Şunu siliyorum.
Yani gerçekten çok aptal bir hata yapmışım. Şu log'un dışlarına tırnak koymuşum. Şimdi Ctrl S yapıyorum. Yani daha en sonunda jeton düştü yani. Gerçekten özür diliyorum böyle bir hata yaptığım için. Tekrar PowerShell yapıyorum. Node index.javascript yazıyorum. Evet, sonunda yani. Gerçekten çok büyük bir mallık yapmışım. Sonuna bir de hatta şöyle koyalım. Kontrol, hatta bir tane daha ekleyelim. Şöyle var log 01 eşittir, eşittir koyamadım. Chalk nokta italic, italic yazsın. Italic nokta cyan olsun mesela. Açıyoruz yine. Bunu şöyle delete, şunları da şöyle delete yapıyoruz. Sonra şöyle şöyle yapıp bir de şunu koyduk mu burası tamam. Sonra alta bir daha console nokta log 01 şey log parantezi açıp log 01 yapıyoruz. Ve kaydediyoruz. Tekrar bir şuraya Ctrl C yapıyoruz. Node index.javascript yazıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bakın. Cyan ve normal. Evet. Bugün öğrendiğimiz şeyler botumuzu nasıl aktif edeceğimiz. Discord'umuza da bakın soft bot geldi. Soft bot geldi. Hatta şuna ben bot yetkisi vereyim. Verdim değil mi? Aynen. Bot yetkisini verdim. Soft botumuz burada. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle komutları öğreneceğiz. Komutları öğreneceğiz diyorum. Ünlem ping komutlarını falan öğreneceğiz. Onun dışında arkadaşlar şurasını kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Ben alta linki bırakacağım. Gelirseniz çok iyi olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.